Multimedya dünyasından herkese merhaba. Aracımız iki bin sekiz model Jaguar X F. Aracımızın kendi orijinal sistemindeki ürününü çıkartıp yerine dört altmış dört CarPlay'li bir ürün ekledik. Cihazımız Android on sıfır. Özellik olarak aracımızla uyumu gördüğümüz gibi direksiyon kumandalarımız, kullandığımız panelimiz hepsi aynı şekilde aktif. Ve burada klima kontrollerimizi aynı şekilde buradan yaptığımız gibi dijital bir şekilde de yapabiliyoruz. Cihazımızın özellikleri, geri görüş kamerası yoktu bu arabada. Kamera ekledik. Gördüğümüz gibi mesafe kontrolümüz aktif şekilde çalışıyor. Park sensörü yanaşma sinyallerimiz aktif şekilde çalışıyor. İki adet torpido içerisine bıraktığımız U S B'miz mevcut. Bluetooth'umuz mevcut. U S B üzerinden video, müzik, bu özelliklerin hepsini aktif şekilde kullanabiliyoruz. İnternet üzerinden Yandex navigasyon, uygula Play Store'dan indiğimiz, indirdiğimiz herhangi bir uygulamayı da aynı şekilde burada Play Store üzerinden indirebiliyoruz gördüğümüz gibi. Arabamızın kendi orijinal sisteminde Harman Kardon vardı. Harman Kardon sistemimizi de aynı şekilde aktif ettik. Şu anda orijinal sistemi aynı şekilde çalışıyor. Harman Kardon sistemi de çalışıyor. Gördüğümüz gibi burada YouTube'umuz. İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'daki şubelerimizi sizleri bekleriz. Herkese iyi günler.